Merhaba arkadaşlar, yeni videomuzdan sizleri selamlıyoruz. Kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için yeni videomuzla geldik. Bugünkü videomuzda her zamanki gibi güzel oyuncularımız olan, başarılı oyuncularımız olan Demet Özdemir ve Can Yaman'la ilgili olacaktır. Her zaman güzel oyuncularımız sevenleri karşısına yeniliklerle çıkıyor. Oynadıkları Yelkenci Kuş dizisi Türkiye'de de popüler olduktan sonra diğer yurt dışı ülkelerinde de tanınmaya başladı ve büyük fan kitlesi kazandı. Bu da oyuncularımızın başarısından, gösterdikleri sahne performanslarından ileri geliyor arkadaşlar. Siz de Can'ı ve Demet'i destekliyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki gelen ilk yeniliklerden sizlerin haberi olsun. Şimdilik sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın.